Hepinize merhaba. Bugün Diyarbakirli Mertin hayatında çete savaşlarına devam ediyoruz. En son bu çete savaşları bizim canımızı sıkmıştı.
I'm gonna put in some work. You down?
Bu sefer adam toplayarak gidiyoruz. Gel dostum, gel gel.
We gonna roll, homie, or what?
3 kişi aldık şu an.
Yo,
Kardeş sen de gel. Sen gerçi içki içmişsin. Sen gelmesen ne olur kanka. Hadi. Heh, tamam. Agalar şimdi bizim için önemli bir yer almamız lazım. Veyahut da dur. Siz burada bekleyin 5 dakika, ben geliyorum. Abi çılgın.
hey, relax right here for a second, homie.
Burada bekleyin, ben geliyorum. Ve şimdi ne lazım? Bir gangster yapalım. Diyarbakırlıyım. Madem çete savaşlarına giriyoruz. Yüzümüzü göstermeyelim kardeş. Hadi bakayım. Böyle maske takalım. Maske vardı bende. Bingo. Ve gangster hazır. Evet. Başlıyoruz. Mafya, let the mafia begin. Let the mafia begin kardeş. Beyler hazırlanın, çıkıyoruz.
Homies over here.
Koş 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 koş. Başka adam lazımdır. Şunu ver bana. Gel dostum gel.
We got some work to put in. You down?
Başlıyoruz hadi. Bir arabamız yok be. Böyle şey mi olur ya? Sweet'in arabasına ne oldu hocam? Sweet'in arabası da yok. Sweet nereye gittin? Garajda da araba yok beyler. Beyler ya böyle ambulansa binelim bari. <laughs> Daha çılgın olur lan. Gel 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 gel. Atla atla atla. Arkaya bin kardeş, arkaya. Arkada var. Binsen oğlum. Bu iki kişi mi de alacağız koskoca adamı? Da gel. Aa, arkası da var hocam.
Hey, this way.
Atla. Arkaya bin arkaya.
Come on, y'all, get in.
Arkası var bunun, arkası atlasana hocam. En sonunda ikna ettim de yürüyerek gidiyoruz ya. 3 kişi mi gideceğiz? Hocam azizlikler devam ediyor. Video çöpe gidecek bak. Gel buraya ya. Gel. Nasıl asker ya? Allah'ım yarabbim, böyle iş mi olur ya?
Bu nedir ya? Bunlarla çekeceğimiz var hocam. Biz bunlarla nasıl yer ele geçireceğiz ya? Öyle hırsızlık yapmaya devam et. <laughs> Evet. Gel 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 gel. Yürüterek götürüyorum sizi. Yer almak için yürüyoruz. Buradan atlayıp kaç.
What you dudes?
Ne peymiş hocam ya. Adamlar bug'a girdi en sonunda ya. <clears throat> Agacıklarım ya. Bu nasıl şeydir ya? Şükür failden kurtulduk. Değişik bir video başlangıcı olmuştur. <clears throat> Video yeniden fail vermeden önce biz bunların içinden geçelim. <clears throat>
Get us out of here now.
Sık sık sık. He he. Başlasın.
You gonna tear the car.
Başlasın başlasın. <clears throat> Saldırın. Ateş ateş ateş. Acımadan dalın kardeş, acımadan.
This it? Move.
Ne yapıyorsunuz lan? Sen çılgın sen.
Squabble time, baby.
Hayır kanka, beni mi döveceksin? Hayırdır sen? Sopayı almışsın.
Out of my way, ass.
Döv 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 döv. Heh. Süper.
They all
Pardon pardon. Bir adamın şeysi. Adam çağırın. Adam çağırın. Adam çağırın. Başlasın artık.
That's going in my retirement.
Grup öldürmemiz lazım. Canlarım. Oğlum gelsene, nereye kaçıyor? Gel.
We gonna roll, homie, or what?
Korkma. Biz buradayız dostum.
Hey, use your mother.
Uzun var elinde. Korkuyor musun? Hadi bak, bizim adamlar toplanırken bunların topunu elden geçirelim.
Hold yourself.
Lan ne oluyor?
Come on, stay close.
Gel. Lan hangi
Ignorant.
Hadi. Çıkın karşıma hadi. Başladı evet.
Down.
Hocam oyun hazır. Oğlum ne oluyor? Adamlarımdan 2 kişi öldü. 1000 kişi yaralandı. Aha geliyorlar hocam. Gel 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 gel. Şöyle şöyle ateş edelim. Heh, daha iyi. Çok iyi hocam. Ne bakıyorsun lan oradan?
Bitch, that's mine.
Kara kara. Bu iş böyle bitmez. Ben gidiyorum adamları öldürmeye. Hadi bakayım. Gel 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 gel.
Get your butt ass up, stay close.
Yattım yere.
You went. Guy, what you dudes waiting for?
Beyler işimiz gerçekten zorlaşacak.
Hey, I had that now.
Bunlar için zor bir yere, bunlar için güzel bir yere ele geçiriyoruz.
What y'all waiting for?
Beyler çok kişi geliyor. Gelin, gelin.
Coming at you.
Koşarak, uçarak gelin. Zıplayarak gelin. Neredesiniz?
What you think now, fool?
Can azalmış.
Bir adam mı kaldı lan?
Bitch.
Gel gel. Tek tek geliyorlar bak. Tek tek öldürüyoruz biz o zaman. Teker teker öldürüyoruz. Canlı arayın. Gangaster bozmuş oldu. Gel.
It's on now. Jig.
Benim lan gangaster. Siz kimsiniz lan?
Give me that grip.
Mafyayız kardeş. Hadi bakayım. Buranın agası biziz. Dostum sen oradan bakma. Şimdi beni de öldürecekler. Oo, çok kötü geliyor hocam. Topla hepsini. Bunlar köylü galiba. Toplanıp geliyorlar. Bunlar örgüt anasını satayım.
Come on, stay close. Hey, pay a nigga.
Oo. Ve parayı nasıl kasacağımızı da bulduk ya. Çok iyi olmuştu. Gel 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 gel.
On.
Dostum gelsene kapışalım artık.
Get your fat ass up, stay close.
Yine tek başıma savaşıyorum. Ne yardımınız oldu lan bana?
Ass bitches.
Gel.
I'm packing heat, fool.
Adam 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 adam. İki kişi kalmış kaçıyor. Pezevenk. Buralar bizim.
Come on, stay close.
Siz hayırdır? Dostlar bu kadar bir yeri satın almışız artık.
This it? Come on, man, move it.
Burası da bizim. Ne satın alması oğlum? Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım. Kapat. Bizim adam nereye gitti la? Evet şu an bir de şu kupa olan yeri bir alsak beyler müthiş olur düşünüyorum yani. Oraya da bir saldırı yapalım. Beyler biz oraya savaş açarken bizim bir tarafa savaş açtılar. Bizim orayı almamız lazım. Acilen bir araba lazım. Dostum arabanı ver kardeşim benim.
Grove Street OG coming.
Burası gideceğim, hadi götür beni. Şaka yaptım. Bir savaş vermiş, hemen oraya gitmemiz lazım. Mor'la biz sarıda savaştık, Mor'la bize savaş açtı. Geliyorum. Neredesiniz lan? Beyler gelin gelin gelin.
Yo, that Hey, lady Pub, right over here.
Gel dostum gel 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 gel.
Oh, yeah, what's happening, fool?
Saldırı yapıyorlar. Karı değil. Karıyı ne yapacağız?
Oh, good looking, homie.
Gel dostum gel.
We gonna roll, homie.
Dostum sen de gel.
We got some work to put in, you down?
Gel dostum gel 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 gel. Oraları ele geçirmeye çalışırlar. Duyduğuma göre 15 kişilermiş. Onların dalağını sikeceğiz şimdi. Gel buraya gel buraya.
Get your fat ass up, stay close. Bitches. Got your back.
Gel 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 gel. Oo, adamlar pompalıyla Uzi ile geliyor.
Come on, stay close.
Devam devam devam. Zırh alalım hemen zırh.
Bitch. You Tough guy.
Hello.
Stay close. Send them dummies over here.
Var mı lan daha adam?
Oh, bitch.
Temizledik. Bizim adamlar nereye gitti lan?
What you dudes waiting for?
Madem bu morlar bize savaş açtı. Biz bunların yanına kar bırakır mıyız lan?
Give me that money.
Şşş, biz bunların yanına kar bırakır mıyız dostum?
So yeah, you think CJ a bitch, huh?
Yok kanka, bir şey yapmayacağım, gel. Biz bunların yanına kar bırakır mıyız lan buraya? He? Çılgın çocuklar gelin. Gel. Atla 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 atla. Bir kişi yeter bana.
Okay, we ready now? Yo, we rolling.
Dostum ben tek başıma gideceğim. Bunlar şimdi şu spreyi alırsak bunların hiçbir şey kalmaz. Hepsi geçen bölümde oradan almışlar, kapmışlar bizden.
Right over here, baby.
Pass the blend, dude.
Burada bizimkiler toplanmış. Madem gücünüzü gösteriyorsunuz kardeş. Dur bakayım. Bunlar için önemli bir yer varmış. Bizim başladığımız yeri almak istiyorum bunlardan. Bakın. Nereden başlıyorduk lan? Geliyorum. Evet. GTA San Andreas'ın başladığı bölgeye girdik. Bunların en yoğun olduğu bölge. Burada öyle bir savaş yapacağız ki bunların kökünü kazacağız. Gel lan hadi. GTA San Andreas'ın başladığı bölge. Evet. Şimdi nerede bunlar? Nerede bunlar? Aha gördüm. Gel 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 gel. Bunların yoğun olduğu bölgeye girdim.
Hey, what you waiting around for?
Gel.
Shit, I gotta get.
Bu bölgeyi almamız lazım. Ne oluyor lan? Her yerde bunlardan geliyor bak şimdi.
Hey, come on, man. I thought we was banging.
GTA San Andreas'ın başladığı bölgedeyiz beyler.
Give it to him.
Çok güzel bir bölgedeyiz. Diyarbakirli Mertin Hayati çok güzel olmaya başladı.
Huh? Come on, man. Keep up.
O arkamdan sıkıyor. Ne dersin Diyarbakırlı? Ne dersin Diyarbakırlı? Bu iş zor değil mi? Çünkü çok zor bir bölgeye girdik. Evet abi, öyle bir yere girmişiz ki ben böyle yerin biz buradan başlamıştık.
This it?
Burayı almak bizim için çok iyi olmuştur abi. Eyvallah kardeş. Ne demek? Vazifemiz de bizim adamımız nerede? Oo. Yalnız gülüm çok kişi geliyor. Senin hayatını kaydırmamamız lazımdır. Siz benim için önemli bir parçası. Abone olun ölmeyin. <laughs> Aha. Allah belanı vermeyin. Hocam çok kişi gelirler. Gel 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 gel. Düşmemiz lazım.
Şu an hiçbir bana ateş edemiyor. Taktiksel savaş. Ben de onları sıkamıyorum. Hocam abi diyeceğiz, bileyim mi? Madem öyle kanka. Teker teker. Keleşçiler geliyor. Tam bölgesine girdik bunların. Şu an acayip kötü yerdeyiz. Bizim bile keleşe geçmemiz lazım.
That's going in my retirement fund.
Para al, para para, money. Ben yıllardır para alıyorum buradan. Gangster savaşlarında, pardon, çete savaşlarında para vardır arkadaşlar. Oha be. Oğlum çok kişiler ya. Harbiden Diyarbakırlı'nın işi çok zordur. Bir işimiz çekti. Geri girdik.
That's mine. Hey, come on, man.
Kesinlikle görmemiz lazım.
I thought we was paying.
Kalp lazım hemen, kalp. Bir tane de arkadaşımız gelmiş. Aferin. Sen de Diyarbakırlı yapacaksın. <laughs> Burayı da Diyarbakırlı yapıyoruz. Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna. Bu Diyarbakırlı nasıl Diyarbakırlı ya?
Hey, you like a woman.
Haydi aslanım, burayı alacağız seninle.
Send them ducats over here. Hey, what you waiting around for?
Evet. Arkadan gelirler kanka, yanlış yere bakıyorsun. Oha.
Dog. Put
Gel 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 gel. Hello.
You want some lead in
Hepsini o tuttu kaşı. Şuna bak. Bir düzine insan ölmüştür.
Hey, pay a nigga. What you doing?
Sizi hemen. Dur, zırh almamız lazım. Koş koş koş. O gitti. O da gitti. Gerisi geldi. Hadi ne bitmez adammış be hacı.
Yeah, them my ducats now.
Bir daha zırh alayım.
Come on, man. Keep
Abi bizim adam var. Abi bizim adam. Ulan! Kusura bakmayın. Video sırasında ufak tefek kesilmeler oldu. Diyarbakırlı Mersin Hayatı zar zor çekildi.
Busted more balls than I can
Tam savaş ortasında <laughs> adam geldi ya. Yapacak bir şey yok der. Burayı da almışız. Bizim için güzel bir yeri daha aldık. Evet. Şurayı da aldık. Bizim ama biraz orada durmamız lazım. Oraya gidelim, bitirelim videoyu. Boşta araba yok mu ya? Bizim adamlar burada toplandı. Ben de şuradan bir araba alayım, gideyim.
Punk slipping again. Man, this is so ghetto.
Savaşlarda bir de bunlara mı düşeceğiz hocam? Gangster Savaşı'nda.
Diyarbakirli Mertin Hayat'la bunları mı düşüneceğiz? Bir kere de denize gidelim ya. Bundan sonraki bölümlerde denize gidiyoruz. O yere de geldik. Bizim adamlar tamam geziyor buralarda, takılıyorlar. Biz en iyisi güzel bir yere gidip videoyu bitirelim. Evet agalarım, videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Girdiğimiz yolları sizleri seviyorum. Bir sonraki de görüşürüz. Hoşça kalın. Denize atlıyoruz. Oo, hadi bay bay.